Hayat medcezir içinde devam ediyor. Eyüp Aleyhisselam'ın ayrı. Onda ailesi hastalığın gelmiş için sen dua et, peygambersin. Senin duan kabuldür dediği zaman hanım dedi ben 80 senede saat ömrü yaşadım. Şurada dedi benim hastalığım kaç senedir dedi. Ben nasıl dedi şey yapayım dedi. En ayeti Ya Rabbi sen Erhamur Rahiminsin dedi. Cenab-ı Hak hepsini iade etti. Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'ın firakından ama oldu. Resulullah Efendimiz Cebrail'e sordu. De bu dedi Yakup'un dedi gözünü ama eden şey nedir dedi. Çok insan evladını kaybediyor, ama olmuyor. Cebrail dedi ki evladını kaybetti, 70 annenin toplamının hicranını yaşadı dedi. 70 annenin merhametinin hicranını yaşadı dedi. O öyle imtihan etti. O ne dedi? Sabrı cemil ya Rabbi dedi. Efendimiz sordu. Cebrail onun karnında 100 şehit sevabı vardır buyurdu. Velhâsıl bu sabır çok Allah cümlemizi sabreden kullarından eylesin. Diğer Ramazan-ı Şerif bize gelen hale rıza. Olan hadise bir tevekkül ve teslimiyet içinde. Bu bir kâmil ehlinin bu bir farik vasfıdır. Velhasıl Cenab-ı Hak yebdegûne fadlan minallahi ve rıdvâna buyur. Efendimizin yanında bulunanlar Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Kul demek ki Cenab-ı Hak'tan daima kalbi merhalelerinin artmasını isteyecek ve Cenab-ı Hakk'ın rızasının kazanmasının gayreti içinde olmuş olacak inşallah. Ömer bin Abdülaziz'e kendisine neyi seversin diyorlar. Neyi seversin hayatta diyorlar. O diyor ki benim sevincim de yalnız diyor mukadderatımdır. Ben diyor kaderimi severim diyor. Allah Teala'nın hükmünü severim diyor. Nasıl bir tevekkül, nasıl bir teslimiyet, nasıl bir hâl-i rıza?